Günaydın sevgili dostlar. Ee, sekiz Kasım günlerden cumartesi, Bolu'ya bağlı Merkeşler Köyü'nden size bugün sesleniyoruz. Yaklaşık on altı ile on sekiz kilometre e, uzunluğunda tamamı keşif faaliyeti olan rotamıza köyden start verdik. sekiz kişilik kadroyuz bugün. Ee, yaklaşık e, zirvemizin yüksekliği bin sekiz yüz seksen bir metre ne kadar yükseleceğiz. Ee, yukarıdaki Çaltepe zirvesi. Ee, yaklaşık maksimum bin yüz on beş metre rakım alacağız. Faaliyetin içinden yine aktarabildiğimiz kadar görüntüleri size aktarmaya çalışacağım. Ee, yedi göllere de yakın bir bölgede olduğumuz için arkadaşlar bugün rengarenk e, bitki örtüsü, ağaçlar ve güzel manzaralarla e, karşılaşacağız. Bu güzel e, güzellikleri de sizlere elimizden geldiği kadar dediğim gibi aktarmaya çalışacağım. Faaliyetin içinden tekrar görüşmek üzere. Evet, köy merkezinden. Sa- saatimiz kaç Turgay abi? Şu an saat yedi buçuk. Ro-, yedi buçukta rotaya start verdik. Erken saatlerde e, rotaya girmek tabii e, güzel oluyor. E, erken giriyorsunuz, erken de rotayı bitiriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, etrafta çok güzel ağaçların renkleri muhteşem. Gün doğumuyla rotaya girmiş olduk. Zirveye doğru adım adım arkadaşlar. Sonbaharın muhteşem güzelliklerini yaşayarak parkurda ilerleyeceğiz. Evet, sabah saatleri biraz serin. Hava ısınıyor gerçekten. Tabi birazdan çok sert bir çıkışlara doğru ilerlemeye başlayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu renklerin güzelliğine bakın. Yedi göllere çok yakın bir bölgedeyiz. O yüzden bitki dokusu çok güzel. Ee, ağaçlar muhteşem. Yol da muhteşem gördüğünüz gibi. Yolculuğumuz devam etmekte. Şimdi Çaltepe zirveye doğru adım adım ilerliyoruz. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Baharın eşsiz renkleri arasında yolculuğumuz arkadaşlar Çaltepe zirveye doğru adım adım ilerliyor. bin iki yüz metredeyiz. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Evet.
Nereye abi?
Buradan.
Evet Ayşegül. Uzun zamandan beri yoktun. Nasılsın? İyi misin?
Çok iyiyim. Özlemişim.
Tırmanmayı değil mi? Hep geldiğinde tırmanıyorsun yürüyüşlerde. Hadi.
Ama bu süre zarfında da tabii ki de tırmandım, tırmandım. Yüksek dağlara çıktık.
Evet. Evet.
Şimdi de gene tırmanmaya ve doğanın sunduğu o ekoterapiyi almaya devam ediyoruz.
Hadi sana iyi yürüyüşler o zaman.
Teşekkürler.
Evet, sonbaharın muhteşem renkleri arkadaşlar. Ee, bir de güneş olmasa daha iyi olacak. Keşke bulutlu bir hava olsaydı biraz daha. Renkleri daha güzel görürdük ama e, güneş olduğu için güneş ve gölge renkleri biraz kapatıyor. Şöyle yukarı doğru da göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu an bildiğiniz yedi göllerdeyiz. Sadece gölümüz eksik. Zaten yedi göllerin hemen arka tarafındayız. Harika. Evet, tırmanmaya devam. Sevgili dostlar. Rakım bin üç yüz yirmi bir metre. Yaklaşık bin yüz on beş bin yüz elli metre irtifa al-, alacağız bugün. Zirveye ulaşmak için. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi muhteşem bir orman yolundan doğru ilerliyoruz. Parkurumuz yine hatırlatalım, tamamı keşif. on altı kilometre olarak bilgisayar ortamında hazırladık. Bakalım günün sonunda kaç kilometre ile bitecek. Evet, yolculuk arkadaşlar keyifli bir yoldan doğru yavaş yavaş devam ediyor.
Bizi mi çektin abi?
Evet.
Evet, rakım bin dört yüz altı ee, dostlar. Arkadaşlarımıza aşağıda bir e, su molası verdirdik. Çünkü e, bin sekiz yüz seksen yedilere kadar tırmanacağız. E, yaklaşık bin yüz on beş metre rakım alacağız. E, bir bölümünü tamamladık. Tırmanışımız devam ediyor. Sonbaharın müthiş atmosferinde, müthiş renklerinde güzel patikalardan gördüğünüz gibi orman yollarından doğru yukarı doğru Çaltepe zirveye doğru tırmanıyoruz. Hemen e, arkadaşlar kuzey tarafında e, Yedi Göller var önümüzde. Şu an biz e, kuzey doğuya doğru tırmanıyoruz. E, yukarıdan bakalım Yedi Göller, e, göller tarafına bakacağız. Daha doğrusu gölleri göremeyiz de e, bakalım bölgeyi yukarıdan ne kadar e, gözlemleyebileceğiz. Onu da videonun içinde aktarabildiğim kadar sizlere aktaracağım. Faaliyetimiz devam ediyor dostlar. E, dediğimiz gibi görüntüleri aktarmaya çalışacağım. Evet, aksiyon başladı arkadaşlar. Evet, çok çok rotamızın sert bölümlerinden bir tanesi. bin beş yüz bin altı yüzlere doğru yavaş yavaş devam ediyoruz. Evet. Sert bir tırmanış arkadaşlar. Çaltepe'ye doğru.
Buraya nasıl tırmanacağız ya?
Buraya böyle yukarı doğru çıkacağız. Dimdik.
Şaka gibi ya.
Ne öyle diyorsun ya? En sevdiğimizde. Tırmanıyoruz ne güzel.
Arkada efsane bir manzara arkadaşlar. Muhteşem. Olacak.
Oradan bulutlarla bir fotoğraf çeksene Ali.
Harika, harika, harika. Manzara muhteşem. Muhteşem. Aynı Karadeniz yaylalarında, yaylaları gibi şu an.
Pokut yani.
Videoyu çeker misin?
Hadi Ayşegül.
Ama tek mi çekiyorsun beni abi?
Başaracaksın. Hayır. Hadi Ayşegül.
Aha. Yaş.
Evet. Parkurda ilerlerken arkadaşlar sizi şöyle muhteşem bir manzarayla da baş başa bırakayım. bin altı yüz ellideyiz. Tırmanmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda tırmanırken de bu güzel manzaraları da sizle paylaşmak için Bunu da faaliyetin içine elimden geldiği kadar eklemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir manzara. Muhteşem.
Abi yaşlıyım ben.
Abi elli yer derken
Sen anladın onu, niye böyle elli yer derken diyorsun? Allah Allah.
yani hiç anlamadım abi.
<laughs> Var ya sen buradaki herkesi sulu getirir susuz getirirsin ha.
Ya abi günahımı alma bak.
Adam olacak olacak.
Benim gibi mazbut, kendi halinde.
Namazında, abdestinde. <laughs>
Vallahi günahımı alıyor ya.
Efendim? Hamit Bey arkandaydı senin. Tamam, onu bir seslenelim de arkada bırakmayalım onu.
Kim?
Düdük öttür, düdük.
Sola doğru kay, sola doğru aşağı sola.
Hemen senin yanındaydı. Hemen oradan bir düdük çaldırırsan duyar seni.
Vay, oradan çok güzel bir çıkış var.
Evet, şimdi devam ediyoruz yolculuğumuza. Keşif faaliyetimiz devam ediyor. Şimdi e, arkadaşlar hemen karşıdaki açık alandan doğru zirveye tırmanacağız. Kendimize bir patika arıyoruz. Şöyle dikine doğru vurmayalım diye. Evet, tam arkandayım. Benim rotaya mı? Ya eğer benim rotaya girmişsek bak şu ağacın yanından doğru patikadan doğru yukarı çıkalım. Karşıya geçmeden. Şurası var ya. Aynen aynen. Tam oradan devam edelim yolumuza. Tamam tamam, benim rotada kal o zaman. Tamam. En azından karşıya geçmekten uğraşmaktan sonra oradan doğru çıkıverelim yukarı. Evet, güzel bir patikalardan doğru yine Ayşegül'le beraber devam ediyoruz. Ayşegül çok yorulmuş. Diyor ki parkur mu zor, ben mi çok yoruluyorum? Ona şöyle bir cevap verelim. Hem parkur zor hem de sen yoruluyorsun. Oldu mu?
Oldu abi.
Evet.
Demek ki bunlar da tırmanıcıya benzemiyormuş.
Kesinlikle öyle. Dağ faaliyeti başka, yürüyüş faaliyeti başka.
Ya yürüyüş de yapıyoruz ama böyle standart yürüyüş.
Performans yürüyüşü yapmıyorsun o yüzden.
Evet.
Harika bir patikadan doğru gördüğünüz gibi ilerliyoruz. Bir serinlik çöktü.
Ormanın içinde de arkadaşlar muhteşem bir oksijen deposu var şu an. Evet sevgili dostlar, Çataltepe zirveye doğru ee, çıkmadan güzel bir yaylada yemek molası verdik. Dedik ki zirvede rüzgarda e, maruz kalmayalım. Yaylanın güzel bir noktasında şöyle bir yemek molası verdik. Etrafı da size şöyle göstermek istiyorum.
Acıyorum desene, kelimi çekiyor. Ona gittim, ona gittim.
Hemen arkadaşlar şöyle kuzeye doğru e, yedi göller var.
Abicim şey, oraya uçurdum da şu an uydu konumlandırması olmadığı için ben göremiyorum.
Biz de şu an güneyden doğru <clears throat> kuzeye doğru yürüdük. Şimdi tekrar batıya doğru döneceğiz. <clears throat> Ondan sonra tekrar güneye dönüp rotaya final vereceğiz ring şeklinde. E, köyden yaklaşık kilometre olarak tutmadım ama buraya kadar yaklaşık e, sanırım yedi kilometre, yedi sekiz kilometre olmuştur diye tahmin ediyorum. Köyden buraya kadar sürekli tırmanış içindeyiz. E, içindeydik daha doğrusu. E, güzel patikalar, orman yolları rengarenk. Zaten buranın e, ağaç yapısı ve bitki örtüsü yedi göllerin birebir aynısı arkadaşlar. Sadece göl yok. O yüzden e, buranın bitki dokusu ve ağaç yapısı arkadaşlar yer yer yedi göllerin birebir aynısı. Ondan sonra dediğimiz gibi önümüzde hemen yedi göller var. Ee, evet, yolculuğumuz devam ediyor dostlar. Yemek molası verdik. Zirveye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Şimdi önümüzde yayla evleri var. İleride daha da fazla çıkacak önümüze. Evet, yolculuğumuz devam etmekte arkadaşlar. Çaltepe zirveye doğru ilerliyoruz ama şimdi önümüzde asıl zirve değil. Asıl zirve karşıda. Ama e, köyden çıkarken e, bu sırtı görmüştük. Dedik ki bir sırta da bir çıkalım. Aşağıdaki manzarayı bir görelim. Şimdi iki tane zirveyi karşı karşıya, ilk önce buna uğrayacağız. Sonra karşıdaki asıl zirvemize uğrayacağız. Hala tırmanış devam ediyor. Bakalım. Şimdi buradan köye doğru nasıl bir manzara bizi bekliyor. Hep birlikte görelim. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Zirveye doğru az kaldı. bin sekiz yüz metredeyiz şu an. bin dokuz yüzlere doğru devam.
Zirvede de arkadaşlar e, biraz zaman geçirdikten sonra fotoğraflarımızı aldıktan sonra yol devam ediyoruz. Aslında zirvemiz tam karşısı bin dokuz yüz, bin sekiz yüz seksen bir. Şu karşısı bin sekiz yüz seksen altı olduğu için biz biraz daha bu tarafa kaydık. Zirveyi buraya işaretledik. Ama asıl zirve şurada bin sekiz yüz seksen bir, fark etmez. Aynen aynen aynen. elli metre yukarısı veya elli metre aşağısı sorun değil. Zaten aynı yerdeyiz. Yolculuk devam ediyor. Kaldığımız yerden keşif yürüyüşüne devam ediyoruz. Evet.
Bizim ekiple yürüyen her yeri yürür. Bizim ekiple yürümek ayrıcalıktır değil mi Orhan Hocam?
Sağlam bir eğimden aşağı iniyoruz arkadaşlar.
Green Trekking'de.
Vallahi reklam yapmayalım be hocam bey. Yürümek isteyen gelsin.
Sen reklam yapma ya. Ben olanı söyleyeyim.
Tamam.
Yalan mı söylüyoruz?
Tamam, yalan söylemiyorsun.
Ee,
Katılıyorum. Neyse. Şey olsun.
yani sen de bu grubu böyle çarşafa.
Mü, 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 mütevazi mü, mütevazi davran.
Yok öyle.
<laughs>
Yok öyle üç nokta yirmi beş.
Haydi arkadaşlar, gerçekten çok sert bir iniş var şu an. Rotamızın e, dönüş yolundayız. Gerçekten inanılmaz bir eğimde iniyoruz. Zaten bunu hazırlarken de bu eğimi görmüştük. Şu an aşağıda bir orman yolu var. Ona doğru ulaşmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Haydi komandolar. Arkadaşlar sert bir eğim.
Evet. Düşeni videoya çekecek orada Orhan Hoca. Evet şuradan buradan düşerek ineceksin. Başka çaren yok. Evet işte öyle. Düşmeni bekliyoruz Şahin Bey. Hadi. Evet.
Düşme Ahmet'im, düşme.
<laughs> Instagram'da video çekiyorlar ya karı koca.
<laughs>
Şahin Hoca bu hafta Instagram'ı patlatacak, patlatacak. Instagram patlayacak.
Evet. Gel.
Şu inişe bak ya.
Devam et böyle gel.
Aa,
Gel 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 gel.
bu nedir ya?
Sağ yap, sol yap. Düz devam et.
Evet. Ayşegül geldi. Taşı düşürdü bu sefer. O, o düşecek ya. Bakalım Ayşegül düşmeden inebilecek mi?
Evet. Yavaş. Güzel, güzel.
Ayşegül öğrenmiş bu işi.
Güzel. Bastır oraya. Ayağını oraya at.
Aha.
<laughs>
Sakin, sakin.
He,
Hadi Ayşegül düş artık, seni bekliyoruz.
Rahat ol. Rahat ol.
en sağlamı o.
Rahat ol.
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
Düştü.
Eline diken diken var orada, dikkat et.
Düşmedi, bitti. Bu kadar.
Heh.
Bu kadar.
Tamam.
Hepiniz düştünüz mü orada?
En sonunda var ya, telsizden anons yapacağım.
Yok.
Şahin Hoca'yı kaybettik galiba. Vatan sağ olsun.
Dikkat et.
Aman aman.
Aman aman öyle pat diye
Sen yavaş
Aman aman.
iş yapma ya.
yavaş. Sen dikkat et.
Allah Allah.
Turgut, aman aman.
Aha.
Heh.
Ha, budur işte be.
Aa, adam kaydı resmen ha. İşi biliyor.
Evet, Hamit de
Aman onun kamerası var, dikkat edelim.
Hamit zaten bu
Hamit
O bize
işin
de
lazım.
ustası yani.
Buraya buraya.
hop tamam be.
Nasıl?
Evet, yolculuk devam ediyor arkadaşlar. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Gördüğünüz gibi güzel bir orman yolundan doğru ilerliyoruz.
Sabah saat e, yedi otuzda rotaya girdiğimiz için saatlerimiz şu an on üç sıfır yedi. Saat on beş otuz gibi tekrar köye varmayı planlıyoruz. Bakalım. E, yapmış olduğumuz keşif faaliyetindeki şu an dönüş yolları bu şekilde. Bundan sonrası iniş köye doğru.
Ya evet ya. Diklemesine diklemesine.
Vallahi ya. Şimdi arkasından konuşmak gibi olmasın da. Hep kolaya kaçıyor abi. Hep kolay kaçıyor.
Ben ona dedim zaten diklemesine yapalım. Yok.
Evet, faaliyetimiz kaldığı yerden devam ediyor. Güzel bir patikadan doğru köye doğru inişe geçtik dostlar. Evet, köy merkezine doğru köy yolunda ilerliyoruz dostlar. Ee, az bir yolumuz kaldı. Gördüğünüz gibi de rengarenk etraf. Gerçekten muhteşem bir güzellik var. Aa, bu olmadı işte bak.
Abi üzme.
Evet, saat kaç Serdar? üç. üç. Arkadaşlar sabah saat yedi buçukta rotaya girdik. Ee, saatimiz on beş. on yedi kilometreyle e, güzel bir faaliyete kazası belası son verdik. Bölgeye ring şeklinde e, yeni bir rota oluşturmuş olduk. Bayağı maceralı, bayağı güzel manzaralar, sonbahar renkleriyle birlikte dolu dolu bir gün oldu. Katılan tüm e, katılımcı arkadaşlarım ayaklarına sağlık, teşekkür ediyoruz. Ve Serdar, Serdar'la günü final veriyoruz.
Teşekkür ederiz abi.
Peki ayaklarına sağlık Serdar.
Aynen. Çok güzel. Teşekkürler.
Rica ederim, ayaklarına sağlık. Arkadaşlar başka bir faaliyette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, diğer arkadaşlarımızla. Evet Ayşegül gel bakalım. Kapanışı da seni de ekleyelim.
Ne söylemek istersin?
Çok güzel bir rotaydı. Bence gelmeyen çok şey kaçırdı. Çünkü bütün doğanın sunduğu ekoterapiyi aldık ve biz bambaşka bir alemdeymişiz gibi bir parkur oldu benim için. Ama bence çok zordu. <laughs> Yani ben birçok daha çıkmış Kaçkarlara Verçenik ve gerçekten sürekli doğa yürüyüşü yapan biri olarak söylüyorum ki çok zordu. Ha, bunun için iyi ki gelmedim diyebilirsiniz ama gelmediğiniz için çok şey kaybettiniz. Görüşmek üzere.
Peki bugün eee, aramızda sevgili Hamit de var. Hamit, sen bir şey söylemek ister misin?
Merhaba. Ee, benim için de bayağı yorucu demeyeyim. Gayet keyifliydi ama yorulduk.
Evet.
Bin metre kadar
bin yüz on beş metre tırmandık.
tırmandık.
Köyde.
Bir de farklı, yani yoldan değil, yoğun bir yerden gittik.
Evet. Peki.
Ama keyifliydi.
Senin de ayaklarına sağlık.
Teşekkürler size.
Peki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.